Bugün sizlere mutfak tezgahı yapımı hakkında bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Ladin ağaçlarımızı kestik. Bunları kavela yardımıyla birleştirerek üç parça, dört parçayı birleştirerek mutfak tezgahımızı oluşturduk. elli beş santime iki yüz seksen santim ebatlarında mutfak tezgahımızı oluşturduktan sonra makinamızda zımparamızı yaptık. Makinamız şu şekilde devir ayarlı. Bunu tavsiye ediyorum. Devir ayarlı olması çok önemli. Zımpara için yavaş devirde kullanma imkanınız oluyor bu makinayı. Zımpara takma aparatı, yapışkanlı zımpara aparatıyla beraber bunu güzelce zımparasını yaptık. Zımparasını bitirdikten sonra çok güzel düz kaymak gibi bir zemin elde ettik arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar mutfak evyemizin gelecek, gelecek olduğu yeri güzel bir şekilde dekopaj makinamızla çıkardık. Bakın burada görüyorsunuz. Bunu çıkardık bu şekilde. Ortasından kestik. Şu şekilde çıkardık. Bunun içine dekopaj makinamızı kullandık. Şöyle göstereyim. Dekopaj makinamız. Bu da devir ayarlıdır dekopajımız. Bu şekilde güzelce kestik. İçerisini çıkardık. Ondan sonraki işlemimiz arkadaşlar selülozik selülozik dolgu verniğimiz var. Selülozik dolgu verniğimizi arkadaşlar zımpara yaptıktan sonra çıkmış olan tozları bir kaba biriktiriyoruz. Şu şekilde zımpara tozları biriktiriyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle toz. Bunu bir kabın içerisinde verniği döküyoruz. Ondan sonra talaşla döküp karıyoruz bunu. Bu şekilde karıyoruz ve bu şekilde macun elde ediyoruz. Doğal bir macun bu. Katkısız doğal bir macun. Sadece dolgu vernik kullanılıyor. Ağacın kendi tozu da olduğu için çok renk belli etmiyor ve çok güzel oluyor. Bununla eklem yerlerindeki aralıklara macunları çekiyoruz arkadaşlar. Çelik yardımıyla. Çelik görmüş olduğunuz çelik. Bunu böyle selülozik boya kullanı e, satan yerlerde bulma imkanınız var. Bak şu gözenekler tamamen doldu şu anda. Hiçbir açıklık gözükmüyor şu anda gördüğünüz gibi. Mutfakta e, arka tarafımızı da bir dokuz santimlik parçayla yükselttik.
Su gitmemesi için arka tarafa. Mutfak tezgahımız çok güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki işlemimiz, verniklerimiz kuruduktan sonra, macunumuz kuruduktan sonra bunun üzerine ahşap verniğimiz var biliyorsunuz. Ahşap verniğimiz, boyalı verniğimiz var. O ahşap boyalı verniğimizi bunun üzerine güzelce boyayacağız. Boyadıktan sonra bir gün duracak. Kuruduktan sonra tekrar üzerine su bazlı ahşap verniğimiz var. Ahşap verniğimizi üç kat. üç kat. İlk kattan sonra ince bir okşama zımpara yapacağız. Güzel bir okşama zımpara. Verniğin üzerine, ilk vernik üzerine uygulamasının üzerine kuruduktan sonra yumuşak bir zımpara. Çok okşar gibi. Üzerindeki çünkü pürüzleri gidermemiz gerekiyor. O şekilde okşadıktan sonra iki kat uygulama daha yapacağız. Ve ondan sonra üzeri cam gibi bir e, katman oluşacak üzerinde. Cam gibi bir katman oluşacak. Ve herhangi bir su girme imkan ve ihtimali yok. Ondan sonra. Çünkü güzelce verniği yedireceğiz buna. Evet arkadaşlar, bugün yaptığımız işlem bu. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.